Öyle mi? Hoş geldiniz. Hatay'ın durumunu gördünüz, çok kötü değil mi? Çok kötü. Burası.
Kerge Defne Kızılay Şubesi. Çok teşekkür ederim. Geçmiş olsun. Heh,
Merhabalar. Allah analı babalı büyütsün. Hayırlı olsun mesut etsin. Maşallah. İsmi ne oldu?
Mehmet Alpay oldu.
Mehmet Alpay oldu. Evet. Şöyle o zaman annesine şey yapalım.
Müdürüm fotoğraf alabilir. Allah bağışlasın abla. Aklından Allah.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Allah bahtını açık etsin. Allah analı babalı, mutlu mesut. Biliyoruz Defne Devlet Hastanesi sağlık hizmet sunumuna uzun bir süre önce başlamıştı. Dün itibariyle de ilk e, bebeğimiz dünyaya geldi. E, biz oldukça mutluyuz, oldukça heyecanlıyız. E, tüm sağlık çalışanları da e, bu ana tanıklık etmekten e, oldukça keyif aldık. E, hastamızı ziyaret ettik. E, gayet bebeğimizin sağlık durumu iyi. E, annemizin sağlık durumu iyi. E, şu anda herhangi bir problemimiz yok. İnşallah bugün de e, hastamızı e, taburcu edeceğiz.
Evet, ilki gerçekleştirdik. <laughs> Açılışı biz yaptık yani. <laughs>
Nasıl bir duygu? Nasıl hissediyorsunuz kendinizi?
Vallahi yani çok güzel, çok inanılmaz aşırı şekilde yani ilgileri olsun, yakınlık derecesi olsun yani çok memnun kaldık çok şükür. Hiçbir sıkıntı yaşamadık. Gayet iyi, evet gayet ilgi ilgilendik.
Sizin için de
Yani çok farklı bir duygu aslında. Çok tarif edilemez heyecanlı. <laughs> Güzel ilki yaşadık biz.
Şöyle bir sevgi bohçamızı getirdik Kızılay olarak. Defne'mizin ilk bebeği, Allah'ım sağlık versin inşallah.
İşi de bitirdim çare verin.
Çok mutlu olduk. Şöyle arkadaşlarımız bebek seti de hazırladı sizin için. İnşallah biz her yerde olacağız. Yine beraber olacağız. Allah'ım sağlık versin. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz.